Oruçluyken iğne yaptırmak orucu bozar mı?
Oruçlu olan bir kimsenin iğne yaptırması, yani vücuduna bir şeyin, bir ilacın veya bir sıvının derc edilmesi. Bu konuda imamlar arasında ihtilaf vardır. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhe göre ister tabii bir menfez olsun, ağız yolu gibi, isterse tabii olmasın, işte iğneyle bir yara açıp da oraya bir şeyin derc edilmesi gibi vücuda bir şey giriyor ise bu orucu bozar. Buna göre işte iğne orucu bozduğu gibi serum orucu bozar veyahut işte vücuda bir şey girip tamamıyla kaybolacak, işte bir demir parçası, bir odun parçası gibi veya bir kurşun bu şekilde girdiği zaman orucu bozar. İmameyn'e göre ise, İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e göre ise orucu bozabilmesi için tabii bir menfez olması gerekir. Tabii menfezin haricinde vücuda bir şey girer ise bu orucu bozmaz. Dolayısıyla iğne orucu bozmadığı gibi işte odundu, çubuktu vesaire gibi şeyler de vücuda derc edilmek suretiyle girilecek olursa bunlar da orucu bozmaz. Aynı bu ihtilaf kabilinden işte bir insanın vücudunda bir yara olsa, yaranın üzerine ilaç dökülse ve o yara o ilacı emse, yani o sıvılık alt tarafa nüfuz edecek olsa, geçecek olsa, burada da İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed tabii bir menfez olmadığı için orucun bozulmayacağını söylerken İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ise vücuda bir şey girdiğinden dolayı, ki o da bir menfaat sağlar, bir ilaçtır netice itibariyle, velev ki olmasa dahi bu da orucun bozulacağını söylüyor. Şafii mezhebi de aynı İmameyn'de olduğu gibi, Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in görüşü olduğu gibi orucun bozmayacağıdır iğnenin. O yüzden bize bu gibi sual edenlere diyoruz ki imkan var ise iftardan sonra ya bu iğneyi yaptırmak, ama yok illaki olunması gerekiyor ise iğnenizi yaptırın ama orucunuzu yine bozmayın. Çünkü İmameyn'e göre oruç bozulmuyor. Orucunuza yine devam edersiniz. Bayramdan sonra ihtiyaten Ebu Hanife'nin ihtilafından da kaçmak için bir gün kaza edersiniz. En ihtiyatlı olan budur. Bu şekilde her ikisini de cem etmiş oluruz. Dediğimiz gibi İmam-ı Azam'a göre iğne orucu bozar. İmameyn'e göre ise iğne orucu bozmaz. Yine bu kabilden sual ediyorlar. İşte kadınların mesela muayeneye gidip de ultrason gibi aletler ile bazı işte rahimlerine bakılması oruca mani midir, değil midir gibi. Burada kaide şudur. Vücuda bir şey girse ancak o giren şeyin bir kısmı dışarıda kalırsa bu orucu bozmaz. Burada ittifak vardır. Tamamıyla içeride kaybolacak olursa bu orucu bozar. İşte endoskopiydi, kolonoskopiydi. Ancak o günümüzde mesela ultrasonda özellikle kuru olarak sokulmuyor. Yani oraya derc edilmiyor. Bazı jeller sürülüyor, ilaçlar sürülüyor ki bu da vücuda hariçten bir şeyin girmesi olmuş oluyor.
Spreyliyorlar.
O yüzden bu orucu bozar. Ama hassas olan Doktor hanımlar işte oruçlu olan bayanlar da bunu jelsiz yapabiliyorlar. Böyle bir durum olursa, çünkü onun bir ucu da dışarıda kalacağı için bu orucu bozmayacaktır. Bunu da bu şekilde işlemiş.